Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Erdem var.
Evet, ben de video çekiyorum.
Erdem'in kanalını da aşağıya koyarım. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Ay kuşatma girdik. Tamam. Çift hesaplaşma.
Game on.
Şimdi çift hesaplaşmaya girdik arkadaşlar.
It's go time.
Keşke 500 karakterine başlayalım ya. Bu arada arkadaşlar yeni diyorum ya. Introyu
I was lagging.
sana ben introyu isteyenleri yapacağım. Kardan açıklamasına koyacağım.
Game on.
Evet, linke koyarım.
Yani isteyen alır introyu. Şimdi ben gideyim.
Aa, internet şey gitti.
Tam tekrar bağlan.
Güzel bir
Rico oynayacağım. Tam bağlandı.
Bakalım. Yok, bağlamamış.
Tam tekrar bağlan.
Neyse.
Arkadaşımın interneti ikide bir bitiyor da.
Evet, dedi şimdi bağla.
Evet arkadaşımın interneti geldi. Şimdi ben ne alayım?
Evet, ne olacak?
Barley. En sevdiğim karakterle. En sevdiğim karakterle oynayacağım. En sevdiğim karakterim.
New customers.
Şeyi
Aslında benim en sevdiğim karakter El Primo'ydu da ne bileyim yani. Bir anda Barley'i daha çok sevdim. Bu arada arkadaşlar bu video like ve abone atmayı unutmayın. Şöyle.
Şey, bırakayım mı?
Ne?
ID'yi bırakayım mı?
Çok çok önemli değil.
Bırakayım zaten sen hemen.
Yok sorun yok. Aa! Abi! Öldüm ya.
Barley artık sevmiyorum. Artık Barley iğrenç. Artık Leon'u daha çok seviyorum.
Evet.
Zaten Leon'u seviyordum.
Hangi
Bu da ben de Dynamike almayacağım.
tek hesaplaşmada görev.
Bak challenge yapalım, 500 kupa üstü karakter alacağım.
Showtime.
Benim en yüksek kupalı en az
Surge alacağım. Surge almayacağım ya.
çok kupa. Ben de bu en çok kupam
Don't mess with the ball.
Benim en çok kupam El Primo. Ama onu oynamayacağım. Tamam, ben Dynamike oynayacağım.
Bir tek ben de
Bak şöyle yapacağım.
Who wants some TNT? Glory! Who wants some TNT?
Bir birinci aksesuar çıkmadı, bitti ya. Ama ben ikinci aksesuarı daha çok seviyorum. İkinci aksesuarı daha çok sevdiğim. İkinci aksesuarı gelince gelir gelmez 7 level yaptım. Sonra da bu aksesuar çıktı, mutlu oldum. Mutlu oldum. Tabi bu da bir iki ay önce gelmişti. Bir iki aydır gelmedi birinci aksesuar. El Primo'nun şu serinin ikinci aksesuarını duyunca direkt 7 level yaptım. Ama şansa bala en son gelen o oldu. Ve şöyle bir şey vardı. Bir iki ay gelmedi ya. Bir iki ay gelmedi. Ben bir kurtulsak. Hop. Ölmedi ya. Ölün lan. Güzel. Öl. Erdem alırsın dedim. Lan şansıma.
Birds are singing. Don't touch my canary.
Ya abicim ya, bu ne ya? Öleceksen öl ya.
My aim is true.
Ben karakter alayım.
El Primo is here.
Yine aynı. Dynamike kalsın.
O adam sana çarpmıştı.
Who wants some TNT?
Rosa'nın bahçesinden Rosa.
Gitme gitme gitme.
Yok Dynamike. Rosa'nın bahçesinde kim olacak? Aa Sprout olmuş. Aa Sprout galiba. Ne şanmışım ya. Ya şerefsiz ya. Oh.
Birdie, birdie, birdie.
Karakterleri şey.
Piper.
Sugar and spice.
Rosa is my name, Botany's my game.
Give me some sugar.
Bakacağım. 3 maç oyna. 3 maç kazanmam lazım şu an.
Videoda niye görev yapıyorum ya? Bir iki maç daha atarım, sonra da videoyu bitiririm. Sonra da montajlarım.
Give me some sugar.
Öl lan! Erdem ya! Al ben öldüm ki. Oha internet öldü. Abi
İnternet yüzünden öldüm.
ben mi öldüm ya? Senin yüzünden. Rosa ile şeyin dibine gidiyorsun. Kanka çok iyi ultiydi ya. Ama ben güdümlü atmadım. Hatta güdümlüm bile yok. Hatta diye birinci aksesuarım bile yok. Hatta 7 level de değilim. Güdümlü gitti yani. Yanımda. Öldüm ki.
Oha, 9 dakika ne ara oldu lan? Tamam, ben bu videoyu bitiririm. Yani maçtan sonra.
Give me some sugar. Mind your manners.
Neyse, videonun da sonuna gelelim. Video like ve abone olmayı unutmayın.
I'm sugar and spice.
Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.